Tabii yan etki ayrı bir şey. E, ilaçta çok temel bir kural vardır. Bir ilacın etkisi varsa yan etkisi vardır. Bir kere yani bunu hiç onun için ilaç yalnız ve yalnız ihtiyaç halinde kullanılan bir şeydir. Bir kere bunu hiç kimsenin aklından çıkartmaması gerekiyor. Her ilacın yan etkisi vardır. Şimdi biyolojik ilaçların en önemli şeyi şu, biyolojik ilaçlar gerçekten büyük bir çığır açtı. Çünkü biz biyolojik ilaçlar sayesinde daha önce aslında tedavi edemediğimiz birçok hastalığı tedavi edebilir hale geldik. Ee, şöyle söyleyeyim size, ee, örneğin e, kan sistemiyle ilgili kötü huylu hastalıkların birçoğu, lösemilerin. Bugün çok iyi sonuçlar alıyoruz tamamen bunların sayesinde. Lenf sisteminin kötü huylu hastalıkları. Bugün çok iyi sonuçlar alıyoruz bunların sayesinde. Sadece burada mı? Ee, romatizmal hastalıklar dediğimiz, romatizmal hastalığı herkes bu hani şey olarak, romatizmal hastalıklar çok kompleks ve insanın yaşam kalitesini çok düşüren hastalıklardır. Bu hastalıklarda bugün bu ilaçlarla hakikaten çok iyi sonuçlar alıyoruz. Çünkü eskiden yapabildiğimiz tek şey o hastalığı katlanılır kılmaktı. Ama bugün o hastalıkların gerçekten ilerlemesini durduruyoruz. Yani bunlar hakikaten bence biyolojik ilaçların tıpta ve hastalar için açtığı çok büyük e, ufuklar. E, yani e, hakikaten e, değil mi? Birçok birçok alanı sayabiliriz biyolojik ilaçlarla. E, sadece o değil, bir de mevcut tedaviler içerisinde hastaların o tedavilere e, katlanabilmelerini de sağlıyor bazı biyolojik ilaçlar. Yani o biyolojik ilaçlar olduğu için o tedaviler uygulanabilir durumda. Yoksa hastalar belki o tedavileri hiçbir zaman uygulayamayacaklardı. Çok farklı alanlarda tıbba müthiş hizmet ediyorlar.
Ümit Bey,